Nöronda impuls oluşumu ve iletimi. Reseptörler tarafından bir uyarı algılandığında nöron içerisinde elektrokimyasal değişiklikler meydana gelir. Bu değişikliklere biz impuls, uyartı diyoruz. Nörona etki eden her uyarı impuls oluşturmaz arkadaşlar. Bir nöronda impuls oluşumunu sağlayan en küçük uyartı şiddetine eşik değeri, eşik şiddet diyoruz. Yani eşik şiddeti, eşi, diğer adıyla eşik değerin altındaki uyartılar bir nöronda impuls oluşturmaz. Eşik değeri ve üzerinde bir uyartı şiddetine sahip olması gerekmektedir. Eşik şiddeti altındaki uyartılar nöronda impuls oluşturmazken üstündekiler oluşturur. Nöronların bu şekilde uyarılara ya da ya e, uyarılara ya hiç cevap vermeme ya da tüm gücüyle aynı şekilde cevap vermesine biz ya hep ya hiç prensibi diyoruz. Eşik değeri bireye göre aynı bireyde zamana bağlı olarak bile değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Sabit bir eşik değeri e, söyleyemeyiz. Yani işte herkeste farklı olabilir, zamana duruma göre de farklı olabilir aynı kişide bile. Eşik değeri üzerindeki uyarılar impuls şiddetini, impulsun hızını, impulsun taşınma şeklini değiştirmez. Nöronlarda impuls iletimi elektriksel ve kimyasal, elektrokimyasal yolla yapılır. İmpuls iletimi dendritten aksona doğrudur. Bakın eşik değere kadar hiçbir tepki yok. Eşik değerden sonra tepki göstermiş. İmpuls görmekteyiz. Uyartı şiddetini arttırdığımızda impulsun e, bakın şeklini bu şekilde inceleyebiliriz. Nöronların hücre zarının iki yüzeyi arasında bir elektrik yükü farkı vardır. Buna biz zar potansiyeli diyoruz. Zar potansiyelinin ortaya çıkmasında öncelikle potasyum ve sodyum iyonları etkilidir. Potasyum derişimi hücre içinde Na artı değişimi hücre dışında fazladır. Bu iki iyonun hücre içi ve hücre dışı değişim farkı hücre zarında yer alan sodyum potasyum pompalarının faaliyetleriyle korunur. İmpuls taşıyan bir nöronda kısa süre elektrokimyasal değişiklikler meydana gelir. Buna aksiyon potansiyeli diyoruz. Miyelin kılıf taşıyan nöronlarda aksiyon potansiyeli nöronun her bölgesinde meydana gelmez. Sadece Ranvier boğumlarının olduğu bölgede oluşur. Bu durum impuls iletim hızını arttırır. Aksiyon potansiyeli üç aşamada gerçekleşir.
Polarizasyon. Nöronun impuls taşımayan bölgesinde gerçekleşir. Ancak nöron impuls taşımaya hazırdır. Yani hazırda bekliyor arkadaşlar. Polarizasyonda dinlenme durumunda hazırda bekliyor. Sodyum potasyum pompası aktif taşıma ile sodyum iyonlarını hücreden uzaklaştırır. Potasyum iyonlarını ise hücre içine taşır. Dinlenme durumundaki bir nöronun dışı pozitif, içi negatif yüklüdür. Bu duruma polarizasyon, kutuplaşma diyoruz. Polarizasyon durumundaki hücre içi ve hücre dışı elektriksel güç farkı eksi yetmiş megawatt'tır. Bu art, bu fark hücreden hücreye de değişebilir. Burada bakın sodyum iyonlarını e, görmekteyiz. Yine potasyum iyonlarını. Öncelikle ne olmuş? Burada sodyum iyonları dışarı, sonra sodyum iyonları içeri, sonra potasyum iyonları içeri, sodyum iyonları dışarı. Bunlar değişikliğe uğramış. Polarizasyon, depolarizasyon nöron içerisinde impulsun bulunduğu bölgelerdir. Uyarı geldiğinde sinir hücresinin zarında bulunan sodyum kapıları açılır. Hücre dışında fazla bulunan sodyum difüzyon ile hücre içine girmeye başlar arkadaşlar. Sodyum hücre içine ne zaman giriyormuş? Depolarizasyon ile. Polarizasyonda sodyum neredeydi arkadaşlar? Hücre dışındaydı. Buralar pozitifti. Potasyum iyonları neredeydi? Hücre içindeydi. Depolarizasyonda ne oluyormuş? Sodyum kapıları açılıyormuş. Hücre dışında fazla olan sodyum difüzyon ile hücre içine girmeye başlıyormuş. Hücre içine sodyum, tekrar ediyorum, depolarizasyonda difüzyon ile sodyum kapılarının açılması ile hücre içine girmeye başlıyor. Hücre içinde ne oldu? Hem sodyum hem potasyum iyonları fazla duruma geldi. Hücre içi ne oldu? Pozitif. Hücre dışı ne oldu? Negatif yüklü duruma geçti. O noktada polarizasyon tersine döner. Buna depolarizasyon denir. Depolarizasyon durumundaki bir nöronda hücre içi ve hücre dışı arasındaki elektriksel güç farkı artı kırk megawatt'tur.
Burada repolarizasyondan başlamış. E, repolarizasyonda yani tekrardan eski haline dönme durumunda sadece potasyum kapıları açılıyor. Potasyumlar dışarı çıkıyor. Depolarizasyonda sodyumlar içeri giriyor. E, polarizasyonda ne oluyordu? Potasyumlar içeri, sodyumlar dışarı çıkıyordu. Sodyum, potasyum, A T P az pompası diyorduk biz buna. Dışarısı pozitif oluyordu polarizasyonda, içerisi negatif. Depolarizasyonda ne oluyor? İçerisi pozitif, dışarısı negatif. Neden içerisi pozitif oldu? İçeride zaten e, ne vardı? Potasyum vardı. E, sodyum kapıları açılınca ne oldu? İçeriye sodyumlar girdi depolarizasyonda. Repolarizasyonda ne oldu arkadaşlar? Sadece potasyum kapıları açıldı. Potasyumlar dışarı çıktı. İçerisi yeniden polarizasyondaki gibi eksi hale aldı. Dışarısı da artı hale aldı. Buraya repolarizasyona impulsun geçtiği bölge derken depolarizasyona impulsun ilerlediği bölge e, diyoruz. Burası da dinlenme durumunu temsil ediyor arkadaşlar. Repolarizasyonu tanımlayacak olursak impulsun geçip gittiği nöron bölgesidir. Bu bölge yeni impuls oluşumuna, yeni impuls almaya hazır bölgedir. Depolarizasyondan sonra hücre zarında bulunan sodyum kapıları kapanır. Hücre içine giren sodyum e, girişi durur. Ardından hücre zarındaki potasyum kapıları repolarizasyonda açılır. Potasyumlar difüzyon ile hücre dışına çıkmaya başlarlar. Hücrenin içi negatif, dışı pozitif yüklü olur. Buna repolarizasyon denir. Repolarizasyonda <clears throat> elektriksel olarak polarizasyon yeniden sağlanır ancak yük dağılımı polarizasyondakinden farklıdır. Bu nedenle yeni gelecek olan impulsu taşımaz. Polarizasyonda hücre içinde potasyum fazlayken repolarizasyonda sodyum fazladır. Sodyum potasyum pompası yeniden aktifleşerek polarizasyon oluşumunu sağlar.